Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bugün elimde OPPO Enco X3 kulaklıklar var ve size Bluetooth ile ilgili işitme sorunlarını nasıl kolayca çözebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle ayarları açmanız gerekiyor ve şimdi bağlı cihazları açın. Burada en altta bağlantı tercihlerine dokunun ve burada Bluetooth'a girin. Şimdi kulaklıklar kutunun içindeyken kutuyu kapatın ve burada tabii ki Bluetooth'a girin. Ve şimdi 10 ila 20 saniye beklememiz gerekiyor. En azından bu işlem kulaklıklarımızın yumuşak bir sıfırlama yapmasını sağlayacak. Bu sürenin ardından kutunun kapağını açabilir ve tekrar bağlantıyı etkinleştirebiliriz. Şimdi kulaklıklarımızla bağlantı kurup kuramayacağımızı kontrol edebiliriz. Beyin deliklerine nasıl girileceğini öğrenmek için kanalımıza göz atın. Aynı şey hard reset için de geçerli. Eğer bu bağlantı sorunlarını tekrar yaşarsanız hard reset yapmanız gerekir. Eğer hard reset'te işe yaramazsa cihaz desteğiyle iletişime geçmeniz gerekir. Hepsi bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur ve hoşça kalın.